Çapraz bağ en çok zorlayacak şeylerden bir tanesi. Şimdi burada ilk başlarken bakın dizler içeri doğru hareket yapıyor. Çapraz bağ zorlayacak bir şey bu.
Evet, evet.
Sağ ile sola yüklenmesine bakın. Normalde dengeli oturabiliyor olması lazım. Şu ayakların ortasından bir çizgi çektiğiniz zaman yukarıya ya da bu ortadan bu dizin bu tarafa doğru gidişine bakın. Bu tarafa doğru gidişine bakın. Bu sol diz için zorlayıcı bir şey. Sağ taraftan bir sakatlığı var mıydı?
Yok, yok.
Şey var ama sağ tarafı biraz koruyarak hareket ediyor. Sadece bu oturma için söylemiyorum da kalçada, kasıkta, dizde ya da ayak bileğinde bir şey varsa o daha etkili olur.
Yok. Yok, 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 öyle bir şey yok.
Hı hı.
Dışarıdan baktığın zaman bizim çocuğun postürü iyi görünüyor. Fakat iş,
Yani şimdi bunlar küçük şeyler. Şimdi amaç maksimum performans elde etmek ya.
evet işin, tabii tabii.
O maksimum performansı kısıtlayacak şimdi.
Evet, evet.
Orada sadece kendini kısıtlamıyor. Hareketleri uygularken çok daha fazla efor harcaması da gerekiyor. Şimdi şu şeyi göstereceğim.